Samet, şöyle bir gelin, şöyle bir gelin.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Arkadaşlar doktoru çıkarın doktoru. Abi bir sessiz olalım lütfen. Çocuk korkuyor. Beyler anne baba, beyler anne baba ilgilensin. Anne baba ilgilensin. Hadi yavrum.
Şu anda ama bu haber hepimizin
Yorganı üstüne at yorganı.
Yorganı at.
Örtme, örtme abi, örtme, sakinleşsin. Abi bir dakika. Tamam, anneannesi alsın, sakinleşsin bir saniye. Bir saniye.
Nefesi bile
Ömer'cim. Ömer nasılsın, iyi misin?
İyiyim de oğlum.
Babanı mı özledin?
Evet de oğlum.
Babanı mı özledin?
Diyormuşum başkasına.
Baban da seni özledi Ömer. Seni bekliyor, diyor ki gelsin Ömer diyor ya, özledim diyor, tamam mı?
Ama biz köpekleri seviyoruz amcası.
Ha, köpek mi alacak ona babası?
Evet.
Mellin var mellin.